Sizlere İslam döneminde Mısır'ın tek kadın hükümdarı Türk asıllı Şecer Üddür'ü anlatmak istiyorum. Herkesi zekası ve aklıyla kendisine hayran bırakan güzeller güzeli bu kadın, İslam tarihinde hukuki olarak hükümdarlığı elinde bulunduran on yedi kadından tarih sırasına göre ikincisidir. Bu çok güzel, akıllı ve dirayetli kadının doğum yeri ve tarihi net olarak bilinmemektedir. Şecerettür, inci ağacı demektir. Eyyubi hükümdarı Salih Necmettin Eyüp'ün cariyesi iken aklı ve güzelliği ön plana çıkmış ve eşi olmuştur. Şecerettür bin iki yüz kırk dokuz yılında vefat eden kocası hükümdar Salih Necmettin Eyüp'ün ölümünü bir müddet gizli tutmayı akıl edecek kadar devlet üzerindeki iktidar savaşlarının hassasiyetini, siyasi entrikaların acımasızlığını ve başsız kalacak bir ulusun kontrol arz edeceğini biliyordu. Zira Kudüs'ü ele geçirmek için yedinci Haçlı Seferi'ni düzenleyen Fransa Kralı dokuzuncu Louis, doğuda Eyyubilerin elinde bulunan Dimyat'ı almış ve Mansuriye'ye, Kahire'ye doğru harekete geçmiştir. Memlük Arapçada köle demektir. Bir ulus devlet olmayan ve kölelikten gelen, iyi yetiştirilmiş savaşçı askerlerin kurduğu aristokrasi devletidir. Kölelerin kurduğu bir devlet olduğu için Kölemen Devleti olarak da bilinir. bin yüz elli dokuz yılında Mısır'da yönetimi eline geçiren Selahaddin Eyyubi ordusunda kölelerden oluşturulan birliklerin başarısını gören Abbasi halifeleri bu tarz orduyu benimseyerek ve daha da ağırlık vererek devam ettirmişlerdir. Moğol İmparatorluğu'nun istilası sonucunda esir düşen ve Mısır devletine satılan köleler Memlük askeri olarak yetiştirildiler. Çoğunlukla Kıpçak, Çerkez, Gürcü ve Türk e, gibi Arap olmayan Müslümanlardan oluşmaktaydılar. Abbasi halifeleri kendi nüfuslarını böylece e, bölgede kuvvetlendirmek amacıyla İslam tarihinde ilk defa Memlük yani beyaz köleleri kullanmışlardır. Abbasi ordusundaki Türk Memlüklerin sayısı kısa sürede ordunun büyük bir kısmını kapsamıştır. Bu Türk askerler sayesinde Abbasiler dış tehlikelere karşı sınırlarını başarıyla korudular. Artan e, asker sayısına istinaden Memlüklülerin eğitimi için iki kışla tesis edildi. Kışlalardan bir tanesi Melik Salih Necmettin Eyüp tarafından Kahire'de Nil Nehri üzerinde bulunan Rayda Adası'nda kurulmuştur. Burada Kıpçak Türk'ü olan Memlüklüler eğitim görüyorlardı. Kışlaları suyun ortasında olduğu için Memaliki Bahriye yani deniz köleleri ya da Memaliki Türkiye adıyla anılırlardı. İkinci kışla ise daha sonra bizzat Memlük Sultanı Melik Mansur Kalavun tarafından yine Kahire'de Kaatül Cebal denilen kalenin burçlarında kurulmuştur. Burada eğitim görenler Memaliki Burciye adıyla biliniyorlardı. Bunlar daha çok Kafkaslardan getirilen Çerkes köleleri oldukları için Memaliki Çerakisi olarak da biliniyorlardı. Hükümdar ve emirlerin muhafız birliklerine bağlı bu köleler askeri meziyetleri sayesinde zamanla hizmetinde bulundukları devlette idareyi kontrolleri altına aldılar. Memlük Türk Devleti'ni Bahri Memlüklüler kurduğu halde daha sonra Burci Memlüklüler idareyi ele almışlardır. Bu sebeple Memlük Türk Devleti tarihi iki dönem olarak incelenir. Bahri Memlüklülerden olan Şecerüddür, entrikaların çok yoğun yaşandığı karmaşık bir dönemde kocası Salih Necmettin Eyüp'ün ölümüyle devletin başsız kalmasının büyük bir tehlike olduğunu e, bilerek Bahri Memlüklülerin de desteğini alarak küçük yaştaki oğlu Halil'in yerine melike oldu. Oğlu Halil'in ölmesi üzerine bir müddet daha tahta kaldı. Daha sonra yönetimi üvey oğlu Turan Şah'a devretti. Ancak Turan Şah yetmiş günlük saltanattan sonra geçimsizliği ve beceriksizliği sebebiyle halk tarafından öldürüldü. Şecereddür tekrar tahta geçti. Böylece Mısır'da Eyyubi Hanedanlığı sona ermiş oldu. Memlük Türk Devleti'ni Meliki olarak bin iki yüz ellide kuran Şecereddür'ün hükümdarlığını tanımayan Bağdat'taki Abbasi halifesi Mutasım'ın tepkisi üzerine Şecereddür siyasi bir hamle daha yaparak ordu komutanlığına yani Atabekliğe yeni atadığı Bahri Memlüklüler tarafından da başarısı takdir gören aynı zamanda Bahri Memlüklü olan İzzettin Aybek Türkmani ile evlendi. Bu arada Aybek askeri kuvvetlerin de desteğini alarak sultan ilan edilmiştir. Ordu kumandanları en nüfuslusu olan ve en kabiliyetlisi olanı sultan seçme geleneği de böylece başlamış oldu. Kahire'de kurulan Devleti Türkiye, diğer bir adıyla Türk Devleti yani Memlük Türk Devleti'nin e, konuştuğu dil Türkçe, yazışma dili Arapçaydı. Aybek ile evlenen Şecereddür kocasını tahta geçirdi ve eşinin vasıtasıyla bir müddet daha devleti idare etti. Zamanla Aybek devlet, devlet idaresinde ağırlığını koydu. Şecereddür'e danışmadan tek başına kararlar almaya başladı. Hatta e, tahta varis olabilecek bütün şehzadeleri de öldürttürdü. Memlük Sultanı Aybek bu arada yaşanan bütün problemleri aşarak iktidarını sağlamlaştırdı. Ancak Şecereddür ile güç dengeleri konusunda ciddi problemler yaşamaya başlamıştı. Şecereddür tahta teslim ettiği kocasının gizlice Musul hakimi Bedrettin Lülü'nün kızıyla nişanlandığını öğrenince çılgına döndü.
Tahtta oturmasını sağladığı, Mısır ve Suriye topraklarındaki sultanlık kapısını açtığı, kocasının vefasızlığına daha, taham, daha fazla tahammül edemeyen Şecereddür sonunda Aybek'i öldürmeye karar verdi. Bir suikast planı ve suikastçileri hazırladı. Bu gelişmeler yaşanırken Aybek, Bahri Memlüklülerden bazı emirleri zindana atma teşebbüsünde bulunmuş ve ordu içinde kendisine karşı hasım gruplar oluşmasına sebep olmuştur. Şecereddür kocasına e, hasım olan bu gruplarla birlikte hareket etmeye başladı. Onlara bazı vaatlerde bulunarak kocası Aybek'in öldürülmesine yardımcı olmalarını istedi. Bu komplo ve suikast hazırlıklarından haberi olan Aybek, e, Kalatül Cebel'deki saraydan ayrılarak Nil Nehri kenarındaki Menazirel Luk'ta bulunan e, sarayda kalmaya başladı. Uygulamaya iyice kararlı olduğu suikast planının ortaya çıkmamasını isteyen Şecereddür, Aybek'e iyi davranarak hiçbir şey hissettirmemeye çalıştı. Aybek'in Çevgan oynadığı bir günün sonunda, ki çevgan poloya benzer bir oyundur, lakin ciddi derecede sert oynanır. Çevgan oynadığı günün sonunda Aybek, Şecereddür'ün olduğu saraya gider ve orada tuzağa düşer. Hamamda Şecereddür'ün adamları Aybek'i öldürecekken Aybek, Şecereddür'ün ayaklarına kapanır ve af diler. Melike insafa gelir. Fakat yanındakiler devletin bekası için öldürülmesi gerektiğini hatırlatınca Aybek boğulmak suretiyle öldürülür. Aybek'in öcünü almak isteyen adamları Şecereddür'e yardım eden herkesi kırk kadar kişiyi yakalayarak kale kapısına çivilerler. Aybek'in oğlu Mansur Ali bin iki yüz elli yedide Şecereddür'ü yakalatıp annesinin de yardımıyla Aybek'in cariyelerinin tahta takınyalarla saatlerce dövdürtülerek öldürülür. Şecereddür önceden öldürüleceğini anlamış olmasına rağmen kaçmamış, kaçamamıştır. Kendince yapabil-, kendince yapabildiği en iyi iş emsalsiz güzellikteki mücevherlerini havanda ezerek un ufak etmek olmuştur. Bu özel mücevherler ve kıymetli mücevherlerin kimsenin eline geçmesini istememiştir. Naaşı Şecereddür'ün kendi adına Kahire'de yaptırdığı türbesine defnedilmiştir.